Haseki Deresi Kırklar Sultanım. Bunu da müzikli okuyacağım. Beste yapılsın diye. Bakın bunu da nasıl okuyorum. Bunu müzikli okuyacağım. Herkes beste yapsın diye. Kalbim sende kaldı, yürek yanıyor. Kalbim sende kaldı, yürek yanıyor. Aşkına tutuştum, ateşsiz yanar. Buna derler sevda, canlar dayanır. Buna derler sevda, canlar dayanır. Haseki Deresi Kırklar Sultanım. Haseki Deresi, hayır, Haseki Deresi Kırklar Sultanım, Kırklar Sultanım. Sacede hediyen gönlümde yatan. Sacede hediyen gönlümde yatan. Sacede hediyen gönlümde yatan. Çok anarım seni sevdanla yanan. Çok anarım seni sevdanla yanan. Hak aşkı ararım Cihan neyleyim? Haseki Deresi Kırklar Sultanım. Haseki Deresi Kırklar Sultanım. Gökçeoğlu tek tek ziyaret eder. Derim türbeleri bir bir geziyor. Derim türbeleri bir bir geziyor. Gönlümde sevda, gönlümdeki sevda, gönlümdeki sevda Hak'a aşıktır. Haseki Deresi Kırklar Sultanım. Haseki Deresi Kırklar Sultanım. Haseki Deresi Kırklar Sultanım.